Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, şans merkezimizden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Süper Loto çekilişimize hoş geldiniz. Şans merkezimiz artık biliyorsunuz ki yenilendi. Dünya Piyango Birliği özel sertifikalı bu çekiliş makineleriyle donatılmış durumda ve yine Dünya Piyango Birliği kurallarına göre çekilişlerimizi gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda stüdyomuzda çekilişlerimiz esnasında noterimiz ve Milli Piyango İdaresi yetkililerimiz bizlere eşlik ediyorlar. Bu akşam bizlerle olan isimleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Mustafa Pan, Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, Beşiktaş yirmi altıncı Noteri Başkatip Sayın Sedat Göz, Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci bu akşam bizlere eşlik eden isimler. Hoş geldiniz. Çok çok teşekkür ediyoruz efendim şimdiden sizlere. Evet, Milli Piyango'nun bütün oyunları yenilendi. Artık şansınız arttı. Çünkü ikramiye miktarları ve kategorilerin sayıları da arttı. Şu an saat tam olarak stüdyomuzda yirmi bir otuz biri gösteriyor. Birazdan canlı yayında Süper Loto çekilişimizi gerçekleştiriyor olacağız ama yenilenen Milli Piyango oyununda Süper Loto'nun yeni kurallarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Birden altmışa kadar sıralanmış altmış adet topumuz var. Şu an benim e, sol tarafımda bu topları görüyorsunuz. Tüplere yerleşmeden önce noterimiz ve Milli Piyango İdaresi yetkililerimiz tarafından kontrol edildi, onaylandı. O şekilde tüplere yerleştirildi. Evet, birazdan çekilişimiz başlıyor olacak. altmış numara var dedik, birden altmışa kadar numaralanmış topların üzerinde. Bunlar arasından altı numarayı belirliyor olacağız. altı numaranın altısını da eğer doğru tahmin ettiyseniz büyük ödülün sahibi olacaksınız. Büyük ikramiye miktarı bu akşam ne kadar? Tam olarak yirmi sekiz milyon altı yüz altmış üç bin dokuz yüz beş T L. Eğer altı numaranın altısını da tahmin ederseniz sizlerden birinin ya da birilerinin oluyor olacak. Eğer hazırsanız efendim, Süper Loto'nun on altı Ağustos iki bin yirmi Pazar günü canlı çekilişi başlıyor. Herkese bol şans diliyorum. Evet, tüplerimizdeki altmış tane topumuz şeffaf küremizin içine doğru şimdi geliyor ve karışmaya başlıyor. İlk şanslı numarayı belirlemek üzere. Bu akşam büyük ikramiye yirmi sekiz bin altı yüz altmış üç bin dokuz yüz beş T L ve artık yenilenen Milli Piyango oyunundaki Süper Loto ile birlikte sadece iki numarayı doğru tahmin ederek de ikramiye sahibi olabileceksiniz. Ve ilk şanslı numaramız saniyeler sonra belirleniyor derken belirlendi. İlk numaramız elli. altı numara çekeceğiz Süper Loto için. Bu çekilen numaralardan ilki elli numara oldu. Sizler de ekranınızın sağ üst köşesinden itibaren canlı yayında çektiğimiz numaraları takip edebilirsiniz efendim. İkincisi için toplarımız karışıyor.
Saatler şu anda yirmi bir otuz üçü gösteriyor stüdyomuzda ve on yedi ikinci şanslı numaramız oluyor on altı Ağustos iki bin yirmi Pazar gününün Süper Loto çekilişi için. Şimdi üçüncü şanslı numaramız için toplarımız dönüyor. elli ve on yediyi eğer doğru tahmin ettiyseniz zaten bir ikramiyenin sahibi oldunuz bile. Ve şimdi üçüncüsünü belirlemek üzereyiz şanslı numaralardan. Ve üçüncü şanslı numaramız da iki oluyor. Şimdiye kadar elli, on yedi, iki bu akşamki Süper Loto'nun şanslı numaraları oldular ve dördüncüsü için bu defa toplarımız karışıyor. Ve dördüncü şanslı numaramız altı oluyor. Evet, son iki numaramızı belirleyeceğiz büyük ikramiye için Süper Loto'da ve beşincisi için şu anda toplarımız karışıyor. elli, on yedi, iki ve altı şimdiye kadar belirlenen numaralardı. Ve evet, elli üç numara beşinci şanslı numaramız oluyor bu akşam için. Ve heyecanın en yüksek olduğu ana geldik. Çünkü bu akşam yirmi sekiz milyon altı yüz altmış üç bin dokuz yüz beş T L'nin sahibini arıyoruz. Ve bunu belirlemek üzere son topumuz çekiliyor saatler yirmi bir otuz beşi gösterirken. Ve evet efendim, şu an itibariyle Süper Loto'nun tüm numaraları belirlendi. Şimdi küçükten büyüğe sıralanmış şekliyle sizlerle bir defa daha paylaşıyor olacağım numaraları. iki, altı, on yedi, otuz yedi, elli ve elli üç bu akşamki Süper Loto'nun altı şanslı numarasıydı. Tam olarak yirmi sekiz milyon altı yüz altmış üç bin dokuz yüz beş T L için efendim. Biz bu akşam Süper Loto çekilişimizin sonuna geldik ama Salı ve Perşembe yine aynı saatte, yani yirmi bir otuzda Süper Loto ile yeniden karşınızda olacağız. Ama öncesinde başka bir Milli Piyango, hatta birkaç Milli Piyango oyunumuz var yarın. İki oyun var. Önce yirmi sıfır sıfırda on numara, daha sonra da yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto Mutlu Ulusoy'un sunumuyla karşınızda olacak. Noterimize, Milli Piyango İdaresi yetkililerimize tekrar çok teşekkür ediyoruz. Canlı yayında bize eşlik ettikleri için. Efendim, Milli Piyango Online'dan tüm oyunları online olarak oynayabilir. Aynı zamanda ikramiye kazanıp kazanmadığınızı da o platformdan takip edebilirsiniz. Yine aplikasyonumuz mobil uygulamamızda mevcut. Yine onu da indirerek çok kolay bir şekilde oyunlarımızı rahatlıkla oynayabilirsiniz efendim. Yeniden görüşünceye dek her zaman şansınız bol olsun. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.